Hepinize merhabalar arkadaşlar. Para Mühendisi acil canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün piyasalar bayağı bir düştü. Aşırı derecede yani altcoin'ler falan bayağı bir öldü bitti diyelim ve biz de acil canlı yayına girdik. Bildiğiniz üzere her düşüşte sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. Ve buradayız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Daha 2 gün önce yayındaydık ya. Şey değil. 2 gün oldu mu? Galiba salı günü yapmıştık. Yani
Bir gün oldu abi ya, ben yanlış hatırlamıyorsam.
evet, yayını beğendik bile hocam demiş. Teşekkür ederiz. Yeni gelen arkadaşlar da yayını beğenip paylaşırsa seviniriz. Geçen yayında izlemeyenler için konuşuyorum. Geçen yayında yani teknik tarafta biraz sıkıntılar olduğunu biraz söylemiştik. Katıl yayınında da Orhan zaten gerekenleri söyledi. Ya bu kadar derin düşüşlerin olması insanın canını sıkıyor açıkçası. Geçen yayında da teknik analizde özellikle sen bana sormuştun, demiştin burada ne görüyorsun abi diye. Ben de dedim kötü şeyler görüyorum, kan görüyorum diye. Ciddi anlamda hani inşallah tabii öyle bir şey olmaz dedik ama oldu. Şimdi Amerika tarafında kötü bir açıklama geldi. <coughs> Bu Bitcoin'leri satabilme izni çıktı vesaire. Ya orada bence bir satılma değil de başka bir olaylar dönüyor. Çünkü Trump'ın başa gelmesine yakın. Böyle haberleri vermeleri, böyle şeyler çıkartmaları Biden yönetiminin bayağı bir kötü. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Bu yayında biraz daha teknik analiz yani Orhan tarafına yükleneceğiz. Çünkü geçtiğimiz yayında teknik analizde düşüş görmüştük ve Orhan da bunu söylemişti. İzleyenler zaten bilir. O yüzden bu yayında da biraz teknik analiz tarafına yöneleceğiz ve sizlerin sorularına bakacağız. Reis bıktırma mı yoksa boğa hissettirmeden bitti mi? Bence bıktırma. Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sağlam dolandırıldık diyenler var. Ya arkadaşlar şöyle, daha 3 gün önce yani 98 mi 99 bine doğru 100 bini mi gördük? Yani 4-5 gün önce piyasa tam tersi moddaydı. Şimdi tam tersi modda. Yani şunu söyleyeyim, buradan 80 bine de gitse, yani istediği kadar düşsün. Düştükten sonra bir haftasını alır. Bir hafta sonra modumuz, herkesin modu değişir. O yüzden burada sabretmek çok önemli diyorum arkadaşlar. İyi yayınlar hocam demiş. Eyvallah, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Süreç aşırı uzadı. Aşırı uzadı. Bunun sebebi de işte ya Biden'la Trump yönetimin kavga olayları var. İşte bu ETF'lerde bazı olaylar dönüyor. Yani ETF'lere ucuzdan mal aldırmak istiyor. Kurumsallara ucuzdan mal aldırmak için piyasayı baskılıyorlar. O var. Ya bayağı bir oyun dönüyor bu süreçte. Bakalım. Lik oldum. Lik olanlara geçmiş olsun diyorum.
Bundan sonra katıl olacak mı? Yapalım. Katıl yayını da yapalım. Katıldaki arkadaşlarla da bir konuşuruz. 92 şu an kaçtayız? Oo, tam 92'deyiz şu anda. Piyasa aşırı derecede kötü. Her düşüşte buradayız arkadaşlar. Yani geçen yayında İnşallah birileri kurtulmuştur diyorum ama işte kurtulamıyor. Ya bu piyasa öyle bir piyasa. Yani yükselecek diyorsun, yükselecek diye umut ediyorsun ve o teknik analizdeki düşüşleri umursamıyorsun mesela. O yüzden de sıkıntı.
Canlı yayını Bitcoin'de bıraktım abi, gözümüzden kaçmasın.
Güzel bir <laughs> evet güzel bir şey yazmış. İyi yayınlar hocam. Dereye su gelene kadar kurbağanın gözü çıkacak. Sabırdan çatladık demiş. Ya ciddi anlamda dün müydü? Önceki gün müydü? Şey yazdım ya tweette. Yani sabır taşına döndük dedim yani artık ya. Böyle bir şey yok yani. 87'ler geliyor gibi. Bakacağız buna nereler gelir, neler gelmez, ne olur ne biter diye. Ciddi anlamda ya piyasa şu anda kötü arkadaşlar. Kötü yani. Zararda olanların yani bizim buradaki tek amacımız yani teknik analizde bakmak, nereler destek, nereler döner, nerelerden şey olur. Yani burada biz kahinlik yapmıyoruz. Geçen yayında da yok biz bildik vesaire demiyorum. Sadece teknik analizde orada baktık. Hatta hatırlayanlar olacaktır. Orhan abi dedi bu şeyde ne görüyorsun dedi. Dedim kan görüyorum, vahşet görüyorum dedim. Yani öyle bir şey vardı teknik analizde. İnşallah olmaz diye umut ettim ama oldu maalesef. Piyasalar bayağı bir düştü. Evet Orhan, bir teknik analize geçelim ya. Spot'ta %45 zarar var. Spot'ta olanlar şey yapmasın ya. O %45 zarar bir günde iki günde çıkar yani.
Bakayım abi, direkt analiz paylaşayım.
Şu yorumlara da bakalım ilerleyen zamanlarda belki haklı çıkacaklar, belki biz haklı çıkacağız ama benim görüşüm dolandırılmadık. Ya bu boğa olayı bir anda gelecek ve herkes dışarıda kalacak diye düşünüyorum ben. Ve hala niye mesela bıktırdıkları şu şekilde. Ya insanları dışarı tam olarak atamıyorlar eskisi gibi. Eskiden böyle bir büyük düşüş olduğu zaman herkesi dışarı atıyorlardı. Herkes satıyordu, gidiyordu. Ondan sonra da piyasayı yükseltiyorlardı. Ama şimdi öyle bir şey yok. Herkes bekliyor, herkes tutuyor. İşte o yüzden bu şekilde bayağı bir uzadı süreç. Bakalım ilerleyen zamanlarda inşallah şey olur, düzelir diyelim.
İnşallah abi.
Abi Bitcoin geçeyim mi Bitcoin analizine?
Evet Orhan, bu uyumsuzluğu yayında herkes açık yayında da söyledi. Katıl yayında detaylı söyledi. Analiz kanalında da attı bunu Orhan. Yani short açanlar <coughs> bayağı kazandı. Açmayanlar zarar etti. Bizim de zararda olduğumuz çok şey var. Bir tek burada yani şey yapmaya gerek yok ama işte Orhan sağ olsun elimizden geldiğince bir şeyler yapıp size faydalı olmaya çalışıyoruz. Piyasalar düştüğünde bile bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En azından bir çabamız var. Umarım faydalı oluyordur diye düşünüyorum. Evet Orhan, hemen bir analize geçelim ben.
Abi Bitcoin tarafında 92 şu an konuşulacak çok fazla şey olduğunu düşünmüyorum piyasada. Zaten düşüş sadece bu kısımda birazcık likidite ya topluluğu kaldı. Çok fazla likidite. Ufak tefek var 96, 98 buralarda var ama yüklü likidite bölgemiz burası. Ya burayı alması gerekiyordu. Almadı. Direkt salmaya başladı piyasanı. Şu an geldik kritik nokta dediğimiz o bölgeye, neredeyse 92 bin bandı. Eğer bu bandı kaybedersek 92 bini piyasada sert bir hareket göreceğiz. Yani aşağı yönlü. Çünkü tutunabildiği en önemli destek bölgesi burası şu an. Yani şu an Bitcoin tarafında en önemli noktadayız. Yani 4 saatlik kapanışa da 1 saat 47 dakikası kalmış. İğne geldi şu an buralara. Bir önceki iğne likidite seviyesi burası. İğne olarak burayı doldurup dönmesi bizim için olabilecek en güzel senaryo. Ufak iğne atar 90'lara, 89'lara döner. Bu bizim için yapabileceği en iyi senaryo olur. Ama günlük 4 saatlik bazda bunun altında kapatırsa veya günlük bazda bunun altında kapatırsa gerçekten piyasa çok can yakacak. Günlük bazda altında kapatması zaten haftalığa da çok bir şey kalmadı. Haftalık bazda da aşağılarda bir kapanışlara neden olacak bu çok aşağıda. Yani grafik bozulacak benim haftalıkta gördüğüm o akümülasyon grafiği. Muhtemelen aşağı yönlü sarkmaya başlayacak. Günlükte de zaten bakarsak buralara geldik. Artık desteğe geldik günlük grafikte de. Aşağı yönlü sarkması akşam 9 saati kaldı. 9 saatte aşağı yönlü sarkarsa Bitcoin 90 binin altına 4 saatlikte inerse günlüğü 90 binin altında kapatacak. Bir sonraki mumun trend içine atma olasılığı var. Tamam ama yapmıyorlar, attırmıyorlar yukarı yönlü. Bakarsak fitillerin açılış noktalarına bakın. Yukarı attığı fitile bak, aşağı geldiğine bak. Yukarı yönlü bir hareket görmüyoruz. Gerçekten satış baskısı çok fazla. Zaten dün Telegram'da sesli sohbette de konuşuyorduk. Ben akşam 100 dakika Telegram'da sesli sohbet yaptık analiz kanalında. Orada dedim yarın da bir negatif bir haber göreceğiz. Olan arkadaşlar hatırlıyordu. Dedim yarın da başka bir negatif haber getirirler. Piyasayı düşürürler. Zaten şu an düşüş döngüsünde olduğu için onların aradığı haberler zaten çok önceden toparlandı. Düşüş senaryosunda ortaya koyuyorlar ki düşüşü daha da birazcık baskılamak için. Çünkü düşerken atladığımız bir detay var. Piyasa düşüyor.
Altlar düşüyor. Altların ezilme nedeni ne? Dominans. Dominans yükseliyor. Peki dominans neden yükseliyor düşen bir piyasada? Bitcoin düşerken alım yapan farklı kurumsallar var, şirketler var, büyük yatırımcılar var. Ama bu piyasaya yansıtılmıyor. Neden mi? Çünkü alım yapan bir kurumsal, bir şirket alım yaptığını duyurduğu zaman fiyatta pozitif etkiye neden olacaktır. Ve fiyatta pozitif etki yaratılmasını hiçbir kurumsal istemiyor. Çünkü düşerken almak onun için daha karlı. Düşünsenize Bitcoin alıyor bir kurumsal şirket. Arz talep meselesi var burada. Tahtaya bir fiyat geçiyor ve o fiyattan alım yapmak istiyor. Oraya koyduğu bir fiyat var. Mesela oradan alım yapmak istediği bir miktar var. O alım yapma haberini duyurduğu zaman adam 92 bine emir attıysa alım için, Bitcoin için, Bitcoin o haberin pozitifliğiyle yukarı yönlü hareket ediyor. Bu adamın işine gelmiyor. Alım yapması için bunun düştükçe alım yapmaya başlıyor. Ufak ufak toparlıyor. Bu da dominans tarafında pozitif bir etki ediyor. Dominansı yükseltiyor. Çünkü Bitcoin'e para akımı sağlanıyor. Ama haberler bize gelmediği için, piyasa bunu fiyatlayamadığı için, negatif haberler de piyasanın düşüşüne destek olduğu için piyasa tersi yönüne gitmeye devam ediyor. Şimdi bu düzeltme gelsin. Bittikten sonra artık bakacaksınız ki teker teker piyasaya pozitif haberler düşmeye başlıyor. Microsoft Bitcoin'e yatırım yaptı. MicroStrategy alımlar yaptı. BlackRock ETF'leri arttı. Bunlar hepsi zaten şu an yapılıyor. Ama bize gelen daha sonra. Yani teknik tarafa bize düşenler daha geç geliyor. Yani piyasalar bu şekilde çalışıyor. O yüzden şu an bizim de gördüğümüz bu düşüşler belki daha çok önceden planlanmış bir şeyler ama bize geç yansıyor. Geçen Elon Musk'ın Twitter'la alakalı bir haberi geldi. Elon Musk Twitter'la kripto ile ödemeyi askıya aldı. Yakın gelecekte düşünmüyor. Adam bunu dün mü düşündü yani kripto ile ödeme yapmayalım ya. Oturdu birden düşüşü gördü. Dedi yok yapmayalım. Bu çok önceden düşünülmüş bir şey ama bize yansıtılan zaman ne? Bu zaman. Neden düşüş piyasasında?
Evet, ayrıyeten bu Bitcoin, Amerika'nın Bitcoin'i satma onayı da ayın 30'unda gelmiş, onaylanmış.
Aynen.
Şimdi piyasaya salıyorlar mesela.
Yani işte düşerken sebep
Hani evet, bunların hepsini düşündüğümüz zaman işte bir oyunlar dönüyor dediğim nokta burası.
aynen. Şu an Bitcoin'de de günlük bazda da 92 bin, yani bizim önemli bölgemiz ya 90-92 bin aralığı diyelim.
Evet.
Buralar iğne olarak kalıp dönerse çok iyi olur. Yani gerçekten beklediğim senaryo da bu şu an. Ama buranın altına sarkarsa grafik 90 binin altına günlük kapanış gelirse yani çok gerçekten sıkıntılı bir duruma gireriz. Günlük mum oluşumuna bakınca aşırı güzel, aşırı pozitif düşüş yönü için konuşuyorum. Yani çok güzel bir ortam oluşturmuş düşüş için. Devam edeceğini gösteriyor düşüşün. Yukarı doldurulmuş, likiditeleri alınmış.
Doldurula doldurula böyle hacimli bir şekilde düşüyor. Günlükte yapıyor bir de bunu. Bu yüzden birazcık negatif değiyor gözüme piyasa. Haftalığa bakalım. Haftalıkta şu an size konuştuğum buydu. Geldi ufak biraz daha düşebilir belki. Bir akümülasyon oluşumuydu. Bitcoin burada bir git gel yapmış, git gel yapmış. Bir sonraki haftalığı da buralarda kapatıp tekrardan yukarı götürürlerse akümülasyon oluşturacaklar burada. Ama bu haftalığı sarkar 90'ın altında, 89'ların altında kapatırsa artık birazcık negatif kapanış olacak. Akümülasyon bozulacak ve aşağı yönlü bir düşüş ortamı oluşacak. Haftalığın da düşüşünde düzeltme bölgesine bakarsak 72'leri iğneleme bölgesiyle 72-78 <coughs> aralığı bir fiyata denk geliyor. Bu da nereye denk geliyor? CM grafiğinde baktığımız zaman CM grafiğindeki o doldurulmamış bir gap boşluğumuz vardı. Oraya denk geliyor. Bugün zaten bu gap boşluğunu da analiz kanalında paylaştım. Ya şu an grafikler birazcık negatif duruyor. Yani büyük zaman dilimlerinde günlükte, haftalıkta, aylıkta bayağı bir negatiflik var. Evet, aylıkta zaten bunu geçen Yasin abinin dediği olay buydu. Ne görüyorsun dediğim aylıkta düşüştü. Aylık iğneyi attı. Buralardaydı. 98'lerde falandı.
Yok ya, günlükte sormuştun bana ya.
Ha, günlük aylıkta da bakmıştık abi yayında. Yanlış hatırlıyorum.
Evet.
Katıldaydı. Buralardaydı fiyat geri çekilmişti. Negatif olduğunu söyledim. Aşağı yönlü <coughs> aylıkta da sarkmaya başladı. Bu bir önceki aylık iğneyi dolduracaktır ya. Böyle kalmaz diye düşünüyorum. Bu iğneyi bir doldurmak isteyebilir. 90.800 burası. Ama inşallah bunun altında iğne olarak kalır. Çünkü altına sarkar günlük kapanış gelirse bence biraz daha salabilir. Bakalım. Şu an benim açıkçası beklentim bu civarlardan işte 90.000 max 89-88 iğne olarak kalmak şartıyla dönüş gelmesidir.
Evet, ben de onu söyleyecektim. Sanki öyle hissediyorum gibi. Teknik analizde ne diyorsun diyecektim.
Ya benim şu an beklentim o abi. Çünkü haftalık bir oluş.
Ya 88'lere kadar belki iğne attırıp hani o buradan piyasa yıkılacak, hani desteği de kırdı deyip oradan insanların hepsini şey yapıp eleyip stopları falan patlatıp tekrar dönmesi gibi hissediyorum. <laughs> İyi gün kötü gün hep buradayız demiş. Biz de buradayız. Eyvallah, teşekkür ederiz. Teknik analiz dışında spotta olanlar ne yapmalı hocam? Ekleme yapma gerekir mi? Eklemeyi çıkarmayı bilemem. Çünkü ben buradan ekleme yapılır derim. Yarın öbür gün biraz daha düşer. Bayağı sıkıntı çekersiniz. O sizin kararınız, stratejiniz. Piyasa bayağı bir geri çekilmiş mi? Çekilmiş. Altcoin'ler ucuz mu? Yani bayağı ucuz, öldü bittiler. Ama buradan daha da ölür biterler mi? Orasını bilemem. Diğer kısımda ne yapmalı? Yani spotta olanlar ya bu kadar düştükten sonra spotta ben bu malı satacağım demenin bir anlamı yok.
Bunu yılbaşından önce de söyledim. Aynı şu şekildeydik. Dedim ki yani spotta tutup bu kadar zarardayken satmanın bir anlamı yok. Ondan sonra ne oldu? Bir hafta sonra piyasa 99 bine gitti. İşte satacağım dediğin noktada, ben çıkacağım bu piyasadan dediğin noktada biraz bekleyip en azından karla çıkmak daha mantıklı veya nakit alma, işte kar alma durumunu diplerde değil tepelerde yapmak lazım. Benim düşüncem bu şekilde. Umarım faydalı olur diye düşünüyorum. Piyasa benlik değil. <laughs> Ben altın almaya gidiyorum diyenler var. Gitmeyin arkadaşlar, gitmeyin. Evet, dirence geldi. USDT dominans dirençte mi şu anda?
Öyle bir şey olması gerekiyordu abi, son baktığımda bir bakayım. 4.40'lara falan geliyordu. Aynen.
Aptos'ta 2.40 gelir mi demiş.
Şu an
Aptos'ta 2.40 zor gibi görünüyor.
dominans da dirence gelmiş. Aynen.
Evet.
Dominans buralardaydı.
İşte orada bak ufacık ufak bir alan var ya.
Tekrardan
Ufak daha böyle orayı da zorlayabilir. İşte o zorlama kısmında da Bitcoin bir tık daha ufak bir salabilir yani.
bilmiyorum abi, burayı da 1, 2, 3. testi yani. 4.40'ı. Yani buradan tepki alması mutlak ya. Buradan bir tepki alması gerekiyor. Almazsa, üstüne atarsa sıkıntı.
O zaman ya bak berberi BIST 100'e geçmiş bir cacık olmaz kriptodan diyorsa yavaş yavaş artık dip indikatörleri çalışmaya başlamış demektir. Eyvallah hocam, sabırlı olmaya devam demiş. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederiz. Goat işlemi ne oldu hocam demiş. Hala duruyor. Taşıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Sui'nin dip noktası. Dibi tepeyi kimse tutturamaz arkadaşlar. Dibi tepeyi kimse tutturamaz, uğraşmayın. Desteklerde işlemler yapın. Şöyle bakıyorum. Şöyle bir Ethereum'a da bir bakar mısın? Ethereum'daki görünüm farklı mı Bitcoin'de ama zannetmiyorum. Şu anda bütün her şey Bitcoin'e bakıyor. Evet Orhan.
Bakacağım abi şimdi bir CMC grafiğini de göstereyim abi, CM grafiğini. Oradan sonra Ethereum'a bakacağım. Bu da vadeli işte CM boşluğu, gap boşluğu. Tüm şu an dünyanın konuştuğu bölge burası. Bitcoin tarafında doldurulmasını beklediği CM boşluğu 78.000. Bu boşluğun doldurulması şu an riskini taşıyor piyasa. Yani bu boşluğa gelme riski var. Herkes bunu konuşuyor. Buralar gelebilir mi?
Piyasa o kadar hacimli düşüyor ki açıkçası ben bile şu an tedirgin oluyorum bu düşüşte buraların gelme olasılığının. Ama günlük kapanışa göre bir hareket edeceğiz. Muhtemelen bu günlük kapanış bu şekilde kapatır. Bir sonraki gün iğnelemeyle kalır. Oradan tepki alırsa pozitif. Yani bir sonraki günde bizim tepki alacağımız gün yarın. Yarın da ayı kaçı, haftanın kaçıncı günü? 5. Cuma günü. Cuma günü ne olacaktı? Piyasanın en büyük haberlerinin geleceği gün. Yarın bildiğiniz gibi piyasada baya baya büyük bir haber akışı var. Yani işsizlik verisi veya diğer veriler var ABD tarafından gelecek olan. Bu veriler piyasada bir etki edecektir. Bakalım. Eğer bunu da unutmayın. Sakın long işlem almayın bu civarlardan. Çünkü mesela 88-90 bin diyoruz ya. Yarın ABD'den gelecek veriler, unutmayalım. ABD'den şu an zaten birkaç gündür gelen haberler negatif geliyor. Piyasayla alakalı olsun, ister finans konusunda olsun. Yarın ABD tarafından bir tane haber negatif gelirse, yani beklediğimizin çok altında bir negatif durum olursa piyasa öyle hacimli bir şekilde düşer ki stop falan çalışmaz. Bunu unutmayın.
Evet yani ABD ya şöyle 5 tane Amerika'nın 5 tane Bitcoin satması demek piyasaların aşırı derecede düşmesi demek. Yani bunu bile yapma ihtimalleri var. Bu Biden yönetiminden her şeyi beklerim yani. O yüzden dikkat edin, stopları falan iyi koyun.
Yani
Özellikle kaldıraçlı işlemlerden bence biraz uzak durmakta fayda var diye düşünüyorum. Umarım tabii öyle bir ne diyeyim bir şey yapmazlar yani.
durum olmaz.
Artık bıktırdılar piyasayı. Ya şimdi 78'de ya şöyle 78 olayı bence biraz gelmeyebilir. Çünkü 78'den alım yaptırmak istemezler diye. Yine de bilemiyorum yani, bir şey diyemiyorum.
Abi sence alım yapacak yani kitle kaldı mı? Bir şey, bir mesaj burada bir yorum gördüm. Bunu gördükten sonra sence alım yapacak kitle var mı? Baksana.
Hayır, burayla alakası yok ya, şeyden bahsediyorum, kurumsallardan bahsediyorum.
Kurumsallardan mı?
Evet dışarıda kalan birçok kurumsal var. Onlara yedirmezler yani 78'den. Ya sonuçta BlackRock bile 90 binden 95 binden yukarı taraftan Bitcoin aldı yani. Tutup adam o çok aşağı işte yani tamam düşürürler piyasayı okey ama 78'e kadar düşürmek bilemedim yani. İnşallah öyle bir şey olmaz.
Benim de dediğim abi Silk Road'un elinde olan Bitcoin'ler. Ya o kadar Bitcoin'i sence bu fiyatlardan almak ister mi kurumsallar?
Yani der ki fiyatı çakalım, aşağıdan toplayalım.
Ya işte ya tabii canım, onlar satışa girerse zaten, onlar satışa girerse gelir. Onlardan bahsetmiyorum. Onların haricinde bahsediyorum.
Aynen. Benim şu an korktuğum durum o. MicroStrategy'nin bir durumu var abi. Geçen bunu sesli sohbette de konuştum. Adamlar durmadan Bitcoin alımı yapıyor. Bitcoin alımı için şu an borç alarak Bitcoin alımı yapıyorlar artık. O durumda MicroStrategy ve bir fiyat noktası var. Oranın altına inmesi artık MicroStrategy'nin borç yükümlülüğünü ödeyememesine getirip çıkarabilir. Bu da artık
Ya ben şu indikatörlere bakıyorum. Mesela ayı geldi, Bitcoin Ponzi çoğalmaya başladı ya. Bizim yayınlarda bunlar çoğaldığı zaman genel itibariyle hafiften daha düşüş olsa bile bu indikatör çok iyi bir indikatör, anladın mı? Hani piyasa böyle kana ağladığı zaman işte Bitcoin Ponzi ayı sezonu geldi. Herkes küfür, kıyamet, yani uçuşlar. Ya bir tweet atıyoruz hemen altına küfürler müfürler, piyasa bu halde siz bu tweet'i atıyorsunuz lan, duyuru yapıyoruz yani. <laughs> Ne oldu? Hani herkes bir stres, sinir. Ondan sonra ne oluyor? Bundan sonra da ufak tefek düşüşler olsa bile oradan bir yüksek geliyor. Yani. Bakalım yani bence yani 90'ın altına bir iğne atsa bile oradan döner diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bakacağız. Yani yarın yani Amerika tutup Bitcoin'leri satmaya başlarsa burada 90'da kalmaz, 80'de kalmaz yani. <laughs> Yorumlar bayağı komik. Evet Orhan, sen ne analiz yapıyordun?
Ethereum'a bakıyordum da Ethereum'da şu an günlük bazda kaybedebileceği bölge artık burası.
Ona da. Ha?
Destekte zaten 3200'ler. Burayı kaybederse 2800-2750'lere doğru bir düşüş gelebilir Ethereum tarafında. Ethereum da şu an negatif zaten Bitcoin'le beraber. Ama şu an aklıma bir şey geldi. Abi yapabilecekleri bir şey biliyor musun ne olabilir? Bak Trump'tan önce piyasayı bir çakarlar 85'lere falan. Tamam mı? Buralarda tutundururlar piyasayı belki. Bir buralarda bir aşağı git gel, bir aşağı git gel, bir aşağı git gel. Artık 85 piyasanın döngü beklenti bölgesi. Herkes orada döngü bekliyor.
Oradan işlem falan yoğunluğu yükselir. Altlar bu sırada akümülasyon yaptığı sırada Bitcoin'in yukarı yönlü toparlar tekrardan kendini bir süre daha. Çünkü buradan daha düşerse altları daha fazla ezdiği için piyasa yapıcı altlara buradan bir fırsat verir. Bir toparlarlar Bitcoin akümülasyon oluşturduğu sürede. Ondan sonra son bir iğne ile beraber piyasayı temizleyip aşağıdan oradan da toparlayabilir Bitcoin. Geçen şeyde yaptığı olayın aynısı. Halving'den sonra yaptığı olayın aynısı.
Bu 48 bin düşüşünden bahsediyorsun değil mi?
Aynen. Halving'de ne yaptı? Halving'le beraber ufak pump yaptı. 70'ten aşağı.
Evet ya bu bak 78 muhabbeti şeye döndü. Ben o zaman da dedim 48 gelmez. Sen <laughs> dedin ki abi olma ihtimali var dedin.
Aynen.
Hani burayı kırarsa şöyle olur dedin. Geldi. Mesela şu anda da ben inşallah yani 78 gelmez diyorum. Ama o 48'deki olay gibi olabilir yani. Yapacak bir şey yok. İnşallah gelmez ya.
Altlar beter olmaz soruyorsunuz da arkadaşlar piyasa yapıcı bunu görüyor. Altlara zaten onu yaşatmaz. Ne yapar? 85'e kadar falan düşürdüğü zaman akümülasyon yaşadığı zaman Bitcoin'in altları bir yükseliş yaşıyor. İşte Bitcoin akümülasyon yaşasa bile altlar toparlamaya başlayacak tekrardan. Bir sonraki düşüşte artık altlar tekrardan düştüğü bölgeye geri çekilecek. Yani çok fazla değer kaybetmeyecek. Zaten Önder İkinci'nin de dediği gibi Sui veya XRP, Mantra birkaç proje, birçoğu proje bazıları var. Yani çoğu düşmedi zaten.
Evet.
Şu an ayakta taş gibi duruyor.
Şimdi kar alma muhabbeti çok güzel. Bakın bunu geçen yayında çok söylemiştim. Orada kar alanlar şu an biraz daha rahatlar. En azından maliyetlerini düşürdüler ve aşağıdan ekleme yapabilecekler. İzlenme sayısı çok düşük hala. Demek ki boğa daha gelmemiş. Evet, 400 kişi falan izliyor. Ayrıyeten beğenilerde biraz az. Oraya bir destek atarsanız iyi olur. Her düşüşte burada olmaya çalışıyoruz ve oluyoruz da gördüğünüz gibi. Siz de burada yani zor zamanda sizleri yalnız bırakmamaya çalışıyoruz. Bunun için de bir de destek, böyle bir beğeni bedava tıklarsanız seviniriz.
Katıldan var mı burada abi? Katıldan. Bak katıldan yapmış olduğumuz bir şey abi. Katılda 2.70'lerden falan bu düşüşten ufak birkaç gün önce 2.70'lerden falan ay almıştık abi.
Hı hı.
3.60'larda falan sattık. Bir önceki yayından bir önceki yani birkaç 3-4 gün olur ya. Kaç gün önce. Ion'u 3.66'larda satmayı dedim. Arkadaşlar dedim ki IO'yu satın. Tekrardan düşsün. Biraz alırız altlardan. IO şu an düşüyor. IO'yu bir kere daha toparlayacağız galiba alttan. IO'da güzel kazandık. IO gerçekten çok iyi proje arkadaşlar. Bunu değerlendirin.
Evet Orhan, yavaştan bitirelim. Katıl yayınına da geçeceğiz çünkü orada da biraz uzun sürüyor. Var mı söylemek istediğin son bir şey?
Yok abi, şu an sadece piyasayı izlemek en mantıklı olanı.
Evet, ha şu da var. Bak bu yorumda ya Trump bayağı bir işte savaş mavaş olayları konuşuyor. Yani böyle şeyler de olabilir. Böyle bir şey olursa pandemi düşüşü gibi bir düşüş yaşarız. O yüzden yani Trump'ın da ne yaptığı belli değil. Umarım iyi günler bizi bekliyordur diye düşünüyorum. Sabırla buradayız. Her düşüşte buradayız. 90'ın altına böyle 88'lere falan geldiği zaman yine canlı yayın açarız Orhan'la birlikte. Buraya geliriz. Umarım bu acil canlı yayınları açmayız ve piyasa düzelir diye düşünüyorum. Yayını beğenip paylaşmayı unutmayın. Katıldaki arkadaşlar hemen bir dakika sonra da katıl yayınına geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.